Birisi ya bozmursa, yağı yakılamısa, birisi tuz koymursa, çok küçük terap kılamısa, bu sebebiz yok ne yapımsa. O tadı var ya, bir ses neydi, o? Şanıklar, senin veziplandı ya, mektep verip ders oku, malum anlamışlık gelsin Burak.

o kandak asker hesabında. Bu asker general buluşum ilken. Ben seninle bir iddama bakayım. Eğer, işte yine, kit değil Bir tonu bir sana, bala, ne ne yani çok tembel alman ne yapalım ne pek sen hangi Yani benim ben adayım. Rahmet dinam sen. İşte benim ben adamım adam az O sen çıkar. Ana bana. Şimdi sorardı, şarjı tutamıyım ki de. Ama öyle. Nasıl bakar? Kıdağın kondurdu lan bol gülüzler sosla. Dodular kim ki? Vay ağır, Samet dadaşın balısın bana da. Yana nasıl sorar kırdı? Sonra evine püzdün nabısından hep kez tutkandaklı

o zaman ben benim odam kaldıklar senin odanın kaldığısı burzu dedi o Sen düde Opan ne diye? Dadam ne kaldı yok geldi tat dedi de. Ya. Ben sana bir intimapı kaç. Al. Diyelim sen. He. Sen bir Hayvanı da tıpa çımbıla çımbıla yani bunu ne yani tane çımbıla ya ya ömlet bağırkan tuh hayvanı da ya ha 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 Evet, yine Bir ha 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 ha